Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar tahinli kurabiye yapacağım. Çok güzel bir lezzet oluyor. Umarım sizler de benim tarifimi yaparsınız, denersiniz. Öncelikle yoğurma kabına 125 gram tereyağı veya margarin ilave ediyorum. Oda sıcaklığında eritilmiş. Daha sonra 1 su bardağı şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tane yumurta sarısı, 1 çay bardağı tahin, yarım paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Bütün malzemeleri iyice karıştırıyoruz. Kontrollü bir şekilde unu ilave ediyoruz arkadaşlar. Ben toplamda 4 su bardağı un kullandım. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir hamur elde ettim. Daha sonra ceviz büyüklüğünde yuvarladım. Yuvarladıktan sonra ilk önce yumurta akına, daha sonra cevize batırıp tepsime dizmeye başladım. Çok lezzetli bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Çocuklarımızın çok sevebileceği. Zaten tahin çok sağlıklı bir besin. Bu kış aylarında da zaten yapılabilecek en güzel kurabiyelerden, tariflerden bir tanesi. Bir de bu kurabiyeyi arkadaşlar uzun süre tutabiliriz. Tazeliğini koruyor.
170 derecede altı kızarana kadar pişiriyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar kurabiyelerim pişti. Harika bir kokusu var, harika bir lezzeti var. Umarım sizler de benim tarifimi yaparsınız, denersiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.